Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Topaktaş Yaylası'nda Cevizli Pınar'dayız. Evet, daha önce burada şu ceviz ağacı çok büyük bir ağaçtı. Ee, ama demek ki görüyor musunuz suyu? Maşallah ne kadar güzel. Memleketimizin her noktası cennet maşallah. Allah nazarlardan esirgesin. Evet, e, uzakta olanlar, Dörtyol Manşet'i takip edenler bir böyle hatıra olsun istedik. Burası Cevizli Pınar. Evet Oğuz Bey. Şu anda video kayıt yapıyoruz. Dörtyol Manşet'ten yayınlayacağız bunu. Oğuz Bey, yaylamız nasıl?
Yayla çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Baharı burada yaşayın.
Evet, inşallah en kısa zamanda sizleri Topaktaş Yaylamıza davet ediyoruz. Cevizli Pınar'dan sevgiler. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, duyamazsın demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Değerli dostlar, hani adam diyor ya reklamda fenomen oldu, Turkcell'in reklamına bile çıktı. İşte burası da bizim Sarısu. Reklam anlatmaya gerek var mı? Burası şu anda Topaktaş Yayla Yolu üzerinde Sarısu mevki. Bazen yazın su akmıyor ama şimdi akıyor. İşte burası Sarısu. Hepinize Sarısu'dan selamlar. Hürmetler.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda Topaktaş Yaylası'ndayız ve fırıncı Ali Ustamızla beraberiz. Mehmet Bey'le beraberiz. İlk önce e, Ali Bey seninle başlayalım. Hayırlı olsun. Bu sezonun fırınını başlattınız. Sezon başladı.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun herkese.
Evet, hayırlı olsun. Korona münasebetiyle aslında e, böyle bir iki aydan beri devam ediyorsunuz hizmete de.
Evet.
Evet, inşallah bütün bölge halkımızı bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Mehmet Bey, e, marketle hizmet veriyorsunuz siz de. E, neler söylemek istersiniz?
Marketimiz, fırınımız, yaylamızda her şey hizmete açık.
Evet.
Ee, pide, lahmacun, tava her şey yapılır.
Çok, çok güzel. Ustam, e, ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
on beş yıldır.
on beş yıldan beri. Bu e, fırında neler üretiliyor şimdi?
Bu fırında unlu mamullerle ilgili ne varsa hepsi mevcuttur.
Aklımıza her, her şey. Lahmacunu.
Lahmacunumuz, etli pidemiz, kaşarlı, sucuklu vesaire börek çeşitleri hepsi mevcuttur. Yaylamız e, e, eski bir yayladır.
Evet, çok güzel.
E, fırınımız da çok eski bir fırındır. Meydan fırındadır.
Çok güzel.
Herkesi bekleriz yaylamıza. Yaylam,
O zaman tüm bölge halkımızı Topaktaş Yaylası'na bekliyoruz.
evet, herkesi e, bekliyoruz. Her şeyimizi özen ve itinayla yapıyoruz.
Allah razı olsun. Çalışmalarınıza başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Evet, hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olasın.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.